Video başladı mı? Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 18.000 kupa oluyoruz. Görüyorsunuz arkadaşlar. Kanalım grubu benim ablam bana yardım edecek. 17.999. Dur bakayım. Arkadaşlar bir dakika. Evet, Troll Allah ben yanlış hazır verdim. Trollmek geldi, bunu oynuyoruz. Abla bana savaş önersene. Arkadaşlar ablam konuşmak istemiyor o yüzden. Colt. Güzel, tamam. Tamam arkadaşlar. Gel Colt 8 bit. Colt Kal falan giriyoruz arkadaşlar. İlk 8 bit geldi. Birazcık kastı. Şimdi arkadaşlar taktik şu. Ben buraya giriyorum. Evet arkadaşlar ama burada Gale değil. Gale'in böyle tren bölümünde şey yapıyorsunuz. Ve 18.000 kupa geldi arkadaşlar. 18.000 kupa geldi. O alan çok kolay oldu lan. <laughs> Ve gözlerinizin önünde 18.000 kupa. Hemen kulübe yazık. Ay. 18.000 kupa oldum diye. Klavye açılırsa. Haydi bela. Beda. Haydi bela. Bela. Arkadaşlar 18.000 bin kupa oldum. Müziğini şuraya çekelim. Tamam. Evet arkadaşlar biz ablamla aynı anda ablam büyük kutusunu açacak. Ben de mega, mega kutumu açacağım. Evet şimdi bir bak 3 dediğimde tamam mı? Allah! <laughs> Arkadaşlar yere düştüm. 1, 2, 3. Benim güzel bir neyse. Bir dakika. Aa ben yaşlı açtım. 6, 6. Sen aç sen. İlk önce aç. Tamam. Verecek. Yes be Morty yıldız gücü be. Yes be. Yes be Morty. Mortis. Yes. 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 Karakter çıksaydı bu kadar sevinmezdim. Arkadaşlar bir günde Morty iki yıldız gücünü çıkardım. İkisine de hiç dokunmadım. En sevdiğim yıldız güçlerden birisi çıktı. Yes be. Yes yes yes. Arkadaşlar o zaman size bir Morty şovum var. Yani yeni yıldız gücüyle falan. Ne? Ne oldu? Bir dakika arkadaşlar videoyu donduruyorum. Bir dakika ablam dediğinden anlamıyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi ablamı takımına atıyorum. Çünkü Mortis Show yapacağım. Arkadaşlar şimdi Mortis'imi görün yani. 18.000 kupa olmak. Yani şaka yaptım arkadaşlar. Çok zordu. Oh, şimdi in çekerse mük bir maç olacak. Ama arkadaşlar görüyorsunuz hile yapıyor Supercell. Şimdi ama onlar bitti. Arkadaşlar görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok, hile yapıyorlar. Ölmedim mi lan? Arkadaşlar görüyorsunuz, hileyi görüyorsunuz yani ya. Hileyi Arkadaşlar beleşçilik. Arkadaşlar ya Dynamike konuşu olmasaydı gol var ya. Beleşçilik böyle bir şey arkadaşlar. Böyle boş topu kaleye gol atmak. Tık topu ölmüş alacağım ya. Bir tane gol atıp geleceğim. Lan hareket yapamadım. Yani artık hareketi yapamıyorum. Yaşlandım, 18.000 kupa olunca yapamıyorum. Aa, ölmedim diye seviniyordum. Mortis Show yapıyordum arkadaşlar. Çok zor yani 18.000 kupa olmak öyle kolay değil. Sonraki hedefim 19.000. Gerçek hedefim 20.000. Hayalim benim 20.000. 20.000 olunca bambaşka biri olacağım. Bambaşka. Bayağı da Brawl Stars videosu gelmiyordu arkadaşlar. O yüzden özür. Tak. Mortis Show. Orada kişi nasıl kestim. Ama arkadaşlar beleş boşuna demeyin. O Dynamike efsane oynuyor. Zaten oyuna para yatırmış. Bayağı biriktirmiş. Adam efsane oynuyor. Hop. Fake. Tık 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 tık. Tık. Lan. Tık. Hop. Ah. Lan. Hadi lan. Hayır, top neredeymiş? Pas pas. Ya pas versene. Bana ver, bana ver Allah aşkına. Hadi Leon Sterling. Ve mük bir maç oldu. Birazcık zorlandık. Ve en sonunda 18.000 kupa olduk be. Aga be. Aga be, ben YouTube'a başladığım zaman İlk Brawl Stars videomda 645 kupaydım. Aga be. 645 kupadan. 2 yıldır, 3 yıldır ben bu YouTube'la uğraşıyorum. 3 yılda, 2 yılda bilmiyorum. 18.000 kupa resmen. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Yani. Artık ben karakter çıkmasını istemiyorum. Zaten ben yani arkadaşlar böyle karakter çıkmasına inanmayın çok. Böyle kutu açıyorsunuz mesela, alt yazıyor. Karakter çıkıyor diye seviniyorsunuz arkadaşlar. Sonra aksesuar çıkıyor. Bu sizin moralinizi bozuyor arkadaşlar. O yüzden çok sevinmeyin. Mesela ben karakter çıkınca artık çok sevinmeyeceğim. Kendi arkadaşlarımla 21 mi ya? 21. sıradayım. Eskiden 5. sıradaydım. Vay isim. İsim benim yani birazcık uzaktan akrabam. Bunun hesabı ama mük ya. Baksanıza. Evet arkadaşlar, şurada seviye yapak. Ops. Lan seviye. Görüyorsunuz alt karakterim bak sıradan. Emzi yapacağım ama param yetmiyor. Para yetmiyor para. Sonradan emzi maxlayacağım. Onun yıldız güçleri falan. Yani. Güzel. Sonradan da kol, sonradan da bu. Kaç arkadaşlar bakalım kaç tane aksesuarım eksik. Burada bütün aksesuarlar tamam. Bunun aksesuarı var, bunun aksesuarı var. Neyse arkadaşlar bugün bu kadar, görüşürüz ben. Bir şey yok. 18.000 kupa olduğum için bir like.